Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır video atmıyorum biliyorum. Hatta size kötü bir haberim var. Bakın X S X X X X S X X hesabım bu. Yani bağlamadığım hesabım. Bakın. Siz bilin ne oldu. R T Kıtar Pro hesabım banlandı. Banlanmadı, silindi. Arkadaşlar bugün size aşırı acayip bir şey göstereceğim. Bu nasıl olabilir diyeceksiniz. Bakın bu yan hesabım. Az önce bakın savaş günlüğüne girdim. Bu maçlarda her şey normal. Peki şu şeyi görüyor musunuz? Puanı. Kayıt puanını. Ve bunlar bot bakın. Bunlar bot. Nasıl ve bu Supercell soracağım ben. Yardım ve destekten. Oha. Baksanıza. Nasıl alıyor? Bunu anlamadım. Bakın. Hatta bir şey göstereceğim. Bakın adam yüz seksen sekiz kupa. Ben yüz yetmiş kupayım. Hatta bakın bir dakika. yüz seksen sekiz kupaya geleyim. Göstereceğim. Bir dakika. Şak. Arkadaşlar yapamadım, tamam yapamadım, yapardım. Çünkü bir maç kaybettim, sonra şey yaptım. Bakın savaş günü hala aynısı. Bak bun, bakın bunlar da olmamış. Bunlar da olmamış. Bunda olmuş mu? Bakın bunlar da birazcık olmuş. Ama bunlar da yani abartı, ne alaka? Oha yani. Şunlar da olmuş mu? Oha! Ne? Arkadaşlar bunun neden olduğunu bilen varsa yazsın. Bu arada birkaç bir şey konuşacağım. Yani herkesten teşekkür ederim. üç bin beş yüz abone olduk. Hatta dört bin olacağız. Şimdi yani bir dakika. Bu arada artık daha detaylı güzel videolar gelebilecek. Çünkü yeni bilgisayarım geliyor. Ben videoları tabletten yapıyorum. Ve tabletle yani üç yıllık falan. Arkadaşlar neden uzun zamandır video atı-, atmıyorsunuz de-, dediğinizi duyabiliyorum gibiyim.
Çünkü yani okul var. Hiçbir şey yapamıyorum. Okuldan dolayı hiçbir şey kilitlendim derse. Bu arada artık bol bol videolar gelecek. Çünkü girdik tatile, karneler nasıl? Ben geçtim valla. Güzel. Bu arada bu benim yana sahibim. B G D, B G D Metehan yaptım. Bu arada B G D ne diyebilirsiniz? Ve ben de kendime böyle bir şey yapabilirim. M T H, hatta M T H N diye tire adınızı istediğiniz gibi, hatta yapalım. Ben bunu değiştiririm hatta, dur ya değiştiremiyormuşum. B G D bu arada nereden çıktı diye sorarsınız. B G D R S Roş diye bir YouTuber var. Ben onu desteklemek için yaptım. Hiçbir, şu anda hiç düşmanım yok YouTube'da. Ve inşallah da olmaz. Bu arada kulübüme bakmayın. Arkadaşım Barbel iki. Şu kulübe girmek için bakın bir dakika. Kulübe girmek için elimden geleni yapıyorum. Bakın arkadaşım bile o kadar şey değil yani. Neden o, o neden şey olur e, olduğunu bilen varsa yazsın. Abi bunu söylemek için şey yapacaktım. Bu arada elmasım otuz bir. <laughs> Arkadaşlar bu arada Pro Brawl Pass ne zaman gidecek? Bu arada sizde oldu, oldu mu? Brawl Pass'e aşırı indirim geldi. Ben de öyle bir şey olmadı. Bak, bakın Pro Pass'e de aşırı indirim geldi. Bu videoya bin, yok bin değil. Hadi iki yüz elli like gelirse ben gideceğim buradan diğer Brawl Pass Plus'ı alacağım. Hatta evet Brawl Pass, diğer Brawl Pass Plus'ı alacağım. Pro Pass'i çok almak istemiyorum. Çok bir şey yapmıyor. E, biliyorum yaptığı şeyler oluyor ama sırf elmas ya. Zaten benim de elmasa ihtiyacım yok. R T Kıtar Pro hesabım ya bilmiyorum. Yeni bunları bak, bunları silip kendime aa bilgisayardaki şeyden M T H N şey yaparım. Ya bunu şey yapmak için söyledim ve bilgilendirme yaptım işte. Neden video atamayacağımı, daha çok video atabileceğimi. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bu arada ben bunda bir dakika, bu bundaki bot maçlarında olmuş mu öyle bir şey? Bakın bunlar bot değil, biliyorum bunlar bot değil. Hatta bakın yani nasıl bot ol- olur diyebilirsiniz. Yani dünya sıralamasında bile olabilirdi bu adam. Bir dakika. Be- benim adamlara bak Allah aşkına. Bizim adamlara bak.
Bot dört bu arada A F K'ydı bu maçta. Bot dört A F K'ydı. Neyse. Bakın bir, bir dakika bir bot maçı bulayım. Bir dakika, tek hesaplaşmalar oluyor mu? Bak bunlar da bot değilmiş. Neyse, bunları söyleyecektim. Daha fazla böyle video istiyorsanız, böyle bug'ları gösterdiğim, hataları gösterdiğim videolar istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Sevgiyle kalın.